Arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Ben bir arıyım.
Ha!
Ben bir arı...
Yürüyün lan başka yerden bal toplayın. <laughs> Nasıl da yapışıp kaldılar, şunların tiplere bak.
Ulan yine mi sen be? Yine mi sen be?
Hı?
Kabusmuş ya, oh be! Bir an gerçek sandım.
Hı? Oh, kabusmuş. Çok gerçekçiydi. Arda'yı rüyamda gördüm. Gidip bir konuşayım şununla. Arı olmuştuk ya rüyamda. Dur Arda'ya da anlatayım gördüğüm rüyayı. Arda ben geldim dostum. Seni rüyamda gördüm.
Oğlum bir şey diyeceğim, ben de seni gördüm lan rüyamda, arı olmuştuk. Birlikte çiçeklerden bal topluyorduk.
Yemin et. Lan ben de aynı rüyayı gördüm. Peki sonra Tung Tung Sahur geldi mi?
Evet geldi oğlum. Öldürdü ikimizi de çakal herif.
Arda bu nasıl oldu lan? Aynı rüyayı görmüşüz oğlum, şaka gibi.
Merhaba, yine ben geldim. Bu sefer size farklı bir sürprizim var. Hadi gelin futbol oynayalım.
Hı? O ne lan?
Eyvah Arda, Tung Tung Sahur geldi oğlum buraya.
Lan T N T'den bir top yapmış bu.
Hadi hadi futbol oynayalım.
Arda gir çabuk içeri gir. Bu manyak herif T N T fırlatacak.
İşte geliyor.
Hı, olamaz.
<laughs> Bu çok eğlenceli.
Hı? Ne oluyor lan?
Hı.
Rüzgar neredeyiz oğlum biz?
Bilmiyorum Arda.
Oğlum az önceki yaşadıklarımız da rüyaysa biz şu anda neredeyiz?
Arda bilmiyorum ama az önce Tung Tung Sahur senin bakkalına T N T atıyordu değil mi? Sen de hatırlıyorsun bunları.
Evet oğlum hatırlıyorum tabii ki. Sen de vardın hatta.
Oğlum ama baksana burada uyuyormuşuz biz. Hepsi bir rüyaymış.
Bu ev bana bir yerden tanıdık geliyor. Granny'nin evi olabilir burası. Evet evet daha önce geldik oğlum biz bu eve, hatırlıyorum. Baksana bu mutfak, şuradaki pis tencere, şu pis fırın, buzdolabı, buzdolabının içinden çıkan pislikler, borular, iğrenç bir ev burası. Hatta hatırlarsam bir aralar bu evin alt katından evin içine girdiğimizde Granny de bizi arkamızdan kovalıyordu. Ve Granny'nin evi dışarıdan bakıldığında lanetli bir ormanın içindeydi, hatırlıyor musun?
Kanka hatırlıyorum hatırlıyorum da şu anda bunu hatırlamak bize ne kazandıracak bilmiyorum yani.
Rüzgar kanka bir şey diyeceğim. Yoksa biz aslında bir oyunun içinde miyiz? Belki de bir oyunun içinde biri bizi kontrol ediyordur.
Öyle mi dersin? Yok be oğlum abartma, öyle bir şey olmaz herhalde.
Neden olmasın oğlum? Bana arkadaşımız Hasan oyunun içinde hapsolmuştu, hatırla. Kerem komiser Hasan'ı oyun içinde kontrol ediyordu. Ve karşısındaki düşmanlarla dövüştürüyordu, hatırlıyor musun?
Ya Arda tamam oğlum tamam, tahminlerde bulunma, daha çok korkuyorum bak.
Kanka bak şu arkamdaki kapı açık. Büyük ihtimal orası banyoya gidiyor. Evin içini gezelim oğlum. Belki bir ipucu falan buluruz yani. Evden kurtuluruz.
Kanka bir şekilde bu rüyadan da uyanmamız lazım. Hala rüyadayız eminim.
Aşkım, evin içinde bir yabancı kokusu alıyorum.
Evet aşkım, ben de alıyorum o kokuyu.
Bu koku buradan mı geliyor? Anlamadım ki.
Hayır aşkım, evimizde birileri var. Sanırım yukarıdalar. Gidip bir bakalım. Hadi gel yukarı çıkalım.
Hı?
Aşağıdan sesler geldi. Bu tarafa doğru geliyor galiba.
Rüzgar çabuk çabuk gel saklanalım. Granny geliyor olabilir. Çabuk Rüzgar saklanalım şuraya.
Arda oğlum bulur bizi burada. Bu evden çıkmamız lazım. Bizim ne işimiz var bu evde?
Bilmiyorum, sessiz ol sessiz ol.
Aşkım, bu evden yabancı kokusu alıyorum. Sanki yabancı birileri var.
Evet, o kokuyu ben de alıyorum.
Ben evimin kokusunu her zaman hatırlarım. Bu ev böyle kokmuyordu.
Evet aşkım, böyle kokmuyordu.
Eyvah, anladılar galiba.
Arda ne yapacağız? Kaçalım. Yakalanacağız burada.
Oğlum nereye kaçacağız, manyak mısın?
Ne bileyim oğlum, kapıya doğru koşalım işte.
Olmaz olmaz, bekle biraz daha. Elindeki sopayı görmüyor musun oğlum, kafamıza vurur valla.
Aşkım, şu anda sanki ben bir izleniyor havası alıyorum. Sanki birileri bizi izliyor gibi.
Evet aşkım, ben de hissettim bunu.
Eyvah eyvah, ayvayı yedik. Oğlum nasıl anladılar? İzleniyor havası alıyorum falan diyor bu.
Arda kanka hakkını helal et. Eğer ki bu rüyaysa inşallah uyanırız. Ama eğer ki rüya değilse galiba burada öleceğiz kanka.
Rüzgar sakin ol kanka. Pes etmek yok. Biz ne zamanlardan geçtik oğlum, bunu mu atlatamayacağız? Şimdi üç deyince koşacağız, anladın mı beni? Benden haber beklemeni istiyorum. üç dediğimiz gibi koşmaya başlayacağız.
Yok Arda yok. Benim heyecandan bacaklarım bile tutmuyor şu anda. Deli gibi titriyorum oğlum.
Lan oğlum kalk ayağa, kaçacağız hadi lütfen.
Aşkım, benim biraz karnım acıktı. Yemek yiyelim en iyisi.
Benim de acıktı.
En iyisi buradaki çocukları yiyelim.
Olamaz. Hayır hayır yapma dur.
Hı? Ya yine neredeyiz biz? Burası neresi?
Arda uyandın demek ki. Yine büyük bir belanın içindeyiz.
Hala susun bakayım, sesinizi çıkartmayın ha.
Akıllı ve uslu bir şekilde durun bakalım burada.
Uslu durmayan ölür.
Ya Rüzgar yine bir rüyanın içindeyiz galiba. Biz bu rüyalardan nasıl kurtulacağız oğlum?
Arda zaten rüyadayız. Saldıralım bunlara, vursunlar bizi.
Oğlum saçmalama. Ya rüya değilse ya bu sefer gerçekse? Yani gerçekten artık sonuncu kez uyandıysak o zaman ne yapacağız oğlum? Rüyada olmayabiliriz.
Doğru söylüyorsun.
Susun la, sesinizi çıkartmayın. Sizi burada rehine olarak tutuyoruz.
Tamam tamam sustuk, bir şey demiyoruz.
Az sonra polisler sizi buraya kurtarmaya gelecek. Eğer ki kurtarmayı başarırlarsa buradan çıkarsınız. Ama kurtaramazlarsa yandınız. İşte o zaman elimizden çekeceğiniz var.
Hadi arkadaşlar hadi başlıyoruz. Gidip hemen rehineleri kurtaralım ve tüm teröristleri öldürelim. Hazır olun. İşte giriyorum içeri. Oradalar, ateş!
Hı, baskın var. Tekrar ediyorum, baskın var.
İndirin şunları. Ateş! Yukarıda, yukarıda. Şuradakini de öldürüyorum.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Rehinelerin yanına yukarı çıkıyoruz. Yukarıda birkaç kişi daha olabilir. Dikkatli olun. Burası da tamam. Hadi devam ediyoruz.
Saldırın, acımayın.
Tamam güzel. Hadi devam edelim. Artık rehineleri kurtarabiliriz.
Rüzgar, ne yapacağız oğlum biz? Hı, siz kimsiniz?
Sakin olun. Sizi kurtarmaya geldik.
Evet, artık güvendesiniz. Hadi buradan çıkıyoruz.
Hadi hadi gidelim. Burada daha fazla durmayalım. Yürüyün çabuk.
Tamam, sağ olun.
Ne demek çocuklar, arkamızdan gelin. Artık güvendesiniz.
Evet, size kimse zarar veremez. Hadi hadi bu taraftan. kırk beş kırktan tüm ekiplere. Rehineleri kurtardık ve geliyoruz. Tekrar ediyorum. Rehineleri kurtardık ve geliyoruz.
Anlaşıldı kırk beş kırk. Sizi bekliyoruz.
Hadi hadi. Diğer ekip bizi orada bekliyor. Çabuk gidelim. Güzel bir operasyondu ama çok kayıp verdik.
Siz de öleceksiniz. İşte öldürdüm onları. Kaldırın elleri, sakın kıpırdamayın.
Tamam, sakin ol. Sakın ateş etme lütfen.
Hayır, siz de öleceksiniz. Buraya kadar.
Hayır dur, yapma.
Uyanın çabuk, uyanın.
Ha? Neredeyiz biz? Siz ikiniz çatışmanın ortasında uyumaya utanmıyor musunuz? Aa, bebek asker. Ne bebek askeri? Ben sizin komutanınızım. Büyük bir savaşın ortasındayız. Böylesine büyük bir savaşın içindeyken sizin burada duyarsızca uyumanız çok büyük bir yanlış. Hemen kalkın ve savaşmaya başlayın. Sizin komutanınız olarak emrediyorum. Hemen saldırın şu düşmanlara. Yoksa şehrimizi ele geçirecekler. Rüyanızda artık ne gördüyseniz bebek asker bebek asker deyip duruyorsunuz. Ben bebek asker falan değilim. Ben sizin komutanınızım. Anladınız mı beni?
Hı, Arda ne diyor oğlum bu?
Terbiyesiz herifler, komutanınızla nasıl konuşuyorsunuz? Kalkın çabuk ayağa. Ne oluyor ya? Bebek asker bir sakin olsana. Ne diyorsun sen? Bebek asker falan yok. Ben sizin komutanınızım. Saldırın şu düşmana.
Arda oğlum yine rüyadayız herhalde. Yapacak bir şey yok. Uyanmak için saldırmak zorundayız. Hadi Arda.
Hadi hadi şehri ele geçireceğiz. Tüm hepsini yok edin. Bir tane bile yaşayan asker kalmasın.
Ama sayıları çok fazla. Biz yine dikkatli olalım. Saldırırken dikkat etmeliyiz. Yoksa biz onları öldürecekken onlar bizi öldürecek. Hadi çabuk düşman birliklerine saldırın. Tamam komutanım, saldırıyoruz. Rüzgar hazır mısın?
Hazırım Arda. Bu rüyadan da uyanmamız lazım artık. Bitirelim şu işi.
Hadi Rüzgar saldıralım.
Hücum!
Hücum. La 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 la.
Tüm düşmanları öldüreceğiz. Rüzgar hakkını helal et. Aa, helal olsun Arda. Sanırım buraya kadarmış. Bu bir rüya da değildi Rüzgar. Ölüyoruz artık dostum. Elveda.
Hı? Neredeyiz biz? Rüzgar, şehirdeyiz şu anda ve hiçbir şey yok. Yani her şey normal.
Harbiden ha. Galiba her şey düzeldi. Rüyadan çıktık sonunda.
Harbiden oğlum, kurtulduk artık rüyalardan.
Arda bir şey diyeceğim kanka. Ya şu anda hala rüyadaysak ya kurtulmadıysak.
Oğlum ama şehirdeyiz, kurtulduk bence. Yani şu anda rüyada değilizdir büyük ihtimal.
Kanka sabahtan beri hep uyandığımızı sandık. Ama hep farklı bir rüyada bulduk kendimizi. Bence bu sefer de rüyadayız yani.
Evet kanka, doğru söylüyor olabilirsin. Yani uyuyor olsaydık büyük ihtimal evimizde uyanırdık. Neden burada uyanalım? Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bence biz hala rüyadayız. Uyanmadık hala. Ve kanka şu anda bir şey denemek istiyorum. Madem ki rüyadayız, e o zaman biz rüyamızda istediğimiz her şeyi yapabiliriz ki. Mesela uçabiliriz ya da uzaya gidebiliriz ya da görünmez olabiliriz ya da sihir bile yapabiliriz.
Doğru söylüyorsun oğlum. Sonuçta rüyada sınır yoktur. Yani rüyalarımızda istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
E oğlum o zaman biz neden bekliyoruz ki, yapalım bunu hadi. Arda, Rüzgar, çocuklar işte buradasınız. Sonunda buldum sizi. He? Kerem komiser ne oldu? Çocuklar her yerde sizi arıyorduk ya, neredeydiniz siz? Kerem komiserim vallahi neler yaşadığımızı sorma. Anlatsak da inanmazsın çünkü.
Evet, sürekli bir rüyanın içindeydik. Şu anda gerçek hayattayız değil mi?
Ne diyorsunuz oğlum, ne rüyası? Ya Kerem komiserim garip şeyler yaşıyorduk işte. Ama şu anda rüyada değiliz değil mi? Yani bizim rüyamızın içinde değilizdir herhalde. Oğlum bu sizin rüyanızsa ben bunu bilemem ki. Yalnızca siz bilebilirsiniz bunu.
Evet Arda, Kerem komiser doğru söylüyor. Şimdi düşünsene, rüyanda babanı görüyorsun. Ama gerçek hayatta babanın bundan haberi olabilir mi? Olamaz çünkü senin rüyan.
Doğru. Eğer ki şu anda da rüyadaysak bunu bizim çözmemiz lazım. Hı? Ne oluyor? Bu portal ne böyle? Bizi içine çekiyor.
Ee, olamaz.
Hayır çocuklar, sıkı tutunun. Portal bizi içine doğru çekiyor. Olamaz, bu rüzgar çok hızlı. Daha doğrusu portal çok güçlü. İçine doğru çekiyor bizi.
Kerem komiser bir şey yap. Tutamıyorum daha fazla.
Daha fazla tutamayacağım.
Olamaz. Hayır.
Bu portal Arda'yı, Rüzgar'ı ve Kerem Komiser'i başka bir dünyaya ışınladı. Sonraki bölümü sakın kaçırmayın. Çünkü heyecan dolu bir video sizleri bekliyor olacak.